Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar için kullandığım iki vitaminin karşılaştırmasını bir anne olarak, uzman olarak değil, üstüne basa basa söylüyorum, yapacağım. Arkadaşlar Redoxon Kids'i de Supradyn Kids'i de ikisini de daha önce kullandım. Hatta gördüğünüz gibi şu bitmek üzere, bunu yeni aldım. Şimdi deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ikisi de temiz içerikli. Bu yönden içimiz rahat olabilir. Biri şöyle hemen göstereyim. Portakallısı da vardı ama oğlum onu daha çok sevdiği için onu hemencecik bitirdi. Bir diğeri de şöyle paketi kapalı. Hemen onu açıp göstereceğim. Şimdi çocuklarımızın tercihi neyse tabii ki onu öncelik verin ama benim deneyimlerime kalırsa Supradyn eğer iştahsız bir çocuğunuz varsa kesinlikle iştahını açıyor arkadaşlar. Hastalıkları da önlüyor ama Redoxon Kids grip olma aşamasında diyelim çocuğunuzun burnu akmaya başladı. Redoxon Kids kullanıyorsunuz. İlaçsız geçebiliyor. Hani bu o yönden bağışıklığı koruması açısından bence bir tık daha önde. Ama dediğim gibi iştahsız bir çocuğunuz varsa da ben Supradyn'i öneriyorum. Hemen şöyle bakalım içeriklerine de. 4-10 yaş grubu için ikisi de 60 adet. İkisi de 4 artı yaş için. Çilek, portakal, limon aromalı Supradyn. Diğerine aromalı hemen bakalım. Şimdi tam net size söylemek istediğim için bekletiyorum. Meyveli arkadaşlar bu da. Hangi çilek, papaya, portakal meyveleri bulunuyor. Zaten şöyle şekillerinden de belli oluyor. Bunda çocuklarımız ayırt etmedi ama şunda mesela bunlar kaldı bizde. Portakallısını daha çok sevdiler. Bu çilek aromalısını çok tercih etmediler nedense. Redoxon'u yemeleri daha kolay çünkü daha jelibonumsu bir yapıda ve daha hoşlarına gidiyor. C vitamini, D vitamini, çinko bağışıklık sistemi normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Hemen bunun da özelliklerine baktığımızda bu da aynı şekilde hastalıkların önlenmesi veya tedavi edilmesi amacıyla kullanılmaz. İşte bu da bağışıklık güçlensin, takviye edici gıda, multivitamin ve mineral takviyesinde bulunuyor. 9 vitamin, iyot ve çinko bulunuyor diye de bunda ekleme yapılmış. Diğerinde ise yine C vitamini, D vitamini ve çinko takviye edici gıda. Yani içerikler birbirine çok benziyor ama benim deneyimim, hani bir anne olarak söylemek gerekirse tekrar ediyorum. Supradyn iştah açıyor. Evet, hastalıklara karşı da bir nebze koruyor ama Redoxon kadar değil. Fiyatına gelecek olursak online'da ne kadar bilmiyorum ama ben bugün buna 500 lira verdim arkadaşlar. Zam gelmiş. En son 350'ye almıştım bir diğerini. Artık ülkemizde biliyorsunuz zamlarla <laughs> mücadeleye devam ediyoruz. Biri Bayer'in ürünü.
Diğeri de Bayer'in ürünü. Yani ikisi de aynı şeye sahip. Bunu ikili olarak almıştım. Şurada gördüğünüz gibi daha uyguna gelmişti fiyatı. Bu yüzden ben birer tane kullanıyorum. İki çocuğuma da biri 6, biri 12 yaşında. İkisine de ben birer adet kullanıyorum. Sizler de istediğiniz kadar kullanabilirsiniz doktorunuzun tavsiyesi ile. Mesela şunda 3 adet diyor ama ben bir adeti yeterli görüyorum. Önemli olan arkadaşlar her gün günü gününe verebilmek bu tür vitaminleri aksatmadan. O zaman hastalıklara karşı daha koruyucu olabiliyor. Bir anne olarak tavsiyede bulundum. Hani altına kesinlikle eczacıyla mı anlaştın, yok işte ne biliyorsun da video çektin gibi yorumlarda bulunmayın. Baştan söylüyorum, bir anne tavsiyesi olarak bir karşılaştırma yapmış bulunmaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada kesinlikle ikisinde de bir reklam işbirliğim yoktur. Bir anlaşmam yoktur firmayla ya da markayla. Kesinlikle tavsiyedir, reklam değildir diye de eklemek istiyorum. Hoşça kalın.